Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum.
Ben bir dahiyim.
Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum.
Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım
Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum.
Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım
Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum.
Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatımda
Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum.
Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım
Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum. Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum.
Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatımda bu kadar garip takım görmedim.
Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum.
Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım
Vejeteryan diyorum cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın gırr.
Ha, rezalet boka bastık. Ay inanmıyorum.
Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum.
Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım
Vejetaryen diyorum, cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum, cevabın gırr.
Ha, rezalet, boka bastık. Ay inanmıyorum. Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum. Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım...
Vejetaryen diyorum, cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum, cevabın gırr.
Ha, rezalet, boka bastık. Ay inanmıyorum. Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum. Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım...